Hakan Çalhanoğlu ile ilgili sürpriz bir Fenerbahçe gündemi oluştu. O iddiaya göre Türk milli takım kaptanı, Başkan Ali Koç'tan telefon aldı. İkili arasında bir transfer görüşmesi oldu. Tam da bu iddianın dumanı tüterken İtalya'dan Sport Mediaset kanalı, Fenerbahçe'nin Hakan için Inter on beş ila yirmi milyon euroluk bir transfer teklifi hazırladığının haberini yaptı. Ancak bu transfer dedikodusu daha önce Ali Koç yönetiminde görev alan bir yönetici tarafından şu şekilde değerlendirildi: vurulan eski bir futbolcu Hakan Çalhanoğlu'nun Başkan Ali Koç'la görüştüğü dedikodusunu yayanlara bir bakın. Fenerbahçe'nin Vlahovic otuz ila kırk milyon verecek parası yok ve Skriniar'a istediği maaş verilmeyecek. O ekonomik gücü yok diyen Fenerbahçe görünümlü hesaplar. Fenerbahçe yüzünden vurdurulduğunu söyleyen eski bir futbolcu, Ali Koç'u indirmek için imza toplayan sözde başkan adayları ile sosyal medyadaki fanatik Galatasaray hesaplar. Ailesi ve eşi de fanatik Galatasaraylı, sadece Hakan Çalhanoğlu değil, eşi ve ailesi de fanatik Galatasaraylı. Kaptan defalarca Türkiye'de sadece parçalıyı giyeceğini söyledi. İtalya'dan gelen haberlere, Sport Mediaset, Fenerbahçe, Hakan için on beş ila yirmi milyon euro teklif etmeye hazır, bir bakın. Galatasaray zaten on yedi milyon euro teklif etti. Fenerbahçe on beş milyon euro mu verecek? Hakan Inter'de altı beş milyon euro alıyor. Galatasaray dokuz milyon euro vermeyi taahhüt etti. Fenerbahçe ne kadar verecek ki? on ila on bir milyon euroya Fenerbahçe'ye gitmez. Fenerbahçe kalkıp on beş milyon euro verirse bilmem. Bence bu işin içinde bir iş var. Sanki Galatasaray, Hakan'ı bitirdi de Ali Koç işin içine çekilerek Fenerbahçe'ye çalım gibi gösterilmek isteniyor.